Arkadaşlar herkese öncelikle selamlar diyorum. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoyu çekmemin sebebini öncelikle sizlere söyleyeyim. Hem bir oyuncu olarak Knight Online ne durumda? Ayrıyetten Knight Online'ın yöneticileri, yani yönetim kısmı ne durumda ve Zero server'ı ne durumda? Bununla ilgili açıkçası sizlerle küçük bir, artık nasıl söyleyeyim, ben bir video çekeceğim. Tartışma olabilir, iç dökme olabilir. Tam olarak ifade edemedim, kusura bakmayın. Şimdi Zero server'ında arkadaşlar <clears throat> benim gördüğüm kadarıyla şu anda aşırı derecede bir oyuncu oyunu bırakıyor, itemlerini satıyor ve pazarda aşırı derecede bir item şişmesi, item sayısında bir şişme mevcut ve bu şişmeden dolayı gün geçtikçe itemler çok deli bir şekilde fiyatları düşüyor. Şimdi şöylelikle öncelikle ben bu oyunda ne yapıyordum ve nelerden rahatsız olduğum için bu oyunu bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar belki diyeceksiniz ki kardeşim bu adam diğer oyun için ya da diğer oyunlar için bu oyunu kötülüyor. Hayır kardeşim. Ben bu oyunu 83 level, Rep 1, %62.20 XP sahip full skill puslarını alan, buradaki patoslarım dün bitti. Bankamda Minerva, Patos, limited patoslarım var. Aynı şekilde Valkyrie'lerim de var. Yedek olarak almıştım. Ve itemlerim de şu şekildeydi. Elimde 9 Iron Bow vardı. 8 chitin setim vardı. Sadece bu parça kaldı. Bir arkadaş seti tam almak istemedi. Göğüslük kalsın dedi. Kekuri Ring Dual 3'üm vardı. Ayrıyetten Old Roller'im vardı. Tak çıkar yapıyordum. AD çok özür dilerim. DA Drake'im vardı. 9 antili. Iron Belt'im vardı ve Dex Ruby 14 küpelerim vardı. Yaklaşık ACC Full Dex bastığında 3200 AP'li bir okçuya sahip oluyordum IV'li de aldığımda. Şimdi arkadaşlar biz bu oyuna bir ekip şeklinde başladık ve ekip şeklinde bırakma kararı aslında aldık. Ekipten devam eden arkadaşlarımız da var ama birkaçı benim gibi bırakma kararı aldı. Şimdi öncelikle ben kendim neden bu oyunu bırakıyorum onu açıklayayım. Yaklaşık 20 dakikadır bu slottayım. Aslında farklı bir ekran kaydı alan uygulamayla video çekiyordum ve onda belli bir dakika sonrasında ücret istiyordu. Ben de OBS'e geçtim. Şimdi arkadaşlar Zero server'ı şu anda Knight'ın en hype, en zirvede olan server'ı diyebiliriz. Hem GB fiyatı alışında en yüksek rakama sahip hem de oyuncu bazlı olarak çok kalabalık bir server. Şimdi öncelikle şikayetlerimi tek tek sıralayacağım sizlere. Arkadaşlar oyunun neredeyse hatta artık tüm slotlarında Cosper arkadaşlar mevcut.
Arkadaş burada uzun süredir, hatta kontrol etmek istiyorum, kayıt yapıyor mu arkadaşlar OBS? Evet, şu anda yapıyor. Arkadaşlar arkadaş burada uzun süredir farm atıyor. Cosp ile farm atmakta. Kendisi auto RPR'sini yapıyor ve tekrardan aynı slota gelip başlatıyor. Öğrendiğim kadarıyla bu tarz cosp'ların aylık fiyatları 350-400 lira bandında oynamakta. Yani 350-400 lira verdiğinizde siz bir cosp'u satın alıyorsunuz ve cosp'la bu şekilde farm atabilirsiniz. Ban yemediğiniz sürece sadece bu slottan örnek vereceğim. 30 günde yaklaşık bu slottan sadece bu şekilde bir itemsiz bir char ile aylık 15-16 GB sadece kar kalacak şekilde GB kasabilirsiniz. GB ya da Gold Bar üretebilirsiniz şeklinde söyleyeyim. Şimdi bu kişiler genelde bu işi zaten 4-5 slot yapıyorlar arkadaşlar. Buradan zaten kişilerin ne kadar GB kastıklarının siz de hesaplayarak farkında olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben yaşadığım bir olayı da anlatayım. Şimdi Cosper'lardan ben çok şikayetçiyim. Neden diye sorarsanız arkadaşlar ben bu oyuna giriş yaparken DC Premium alıyorum. Yaklaşık yani 1000 liraya yakın bir ücreti var. PUS alıyorum. Bu PUS ürünleri içerisinde Valkyrie, Limited Valkyrie'yi de sayacağım. Sonuçta ona da oyun içi bir para gidiyor. Git eğer Valkyrie olmadığı takdirde PUS'tan çekiliyor. Yani yaklaşık ben bu oyuna giriş yaparken 2000 lira gibi bir ücret ödüyorum. Şimdi ben bir oyuncu olarak, biliyorsunuz ki bu oyunlar MMORPG olarak geçmekte. Ben bu oyun içerisinde Knight'ın da zaten bir kültürüdür bu. Sizler oyun içerisinde etkinliklere girersiniz. Küçük farmlar atarsınız. PUS masrafınız çıkar. Ayrıyetten yan tarafta gold bar stoklayarak itemlerinizin seviyesini arttırabilirsiniz. Yani karakterinizi güçlendirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ben bu oyuna 2000 lira bir ücret yatırıyorum. Ve oyuna girdiğimde bu tarz cosplay'larla karşılaşmak istemiyorum. Çünkü arkadaşlar bu tarz cosplay'ların çok ciddi oyuna zararı var. Bakın arkadaş town attı. Birlikte bakalım. Bakın arkadaş burada geliyor, RPR'sini yapıyor. Burada çöplerini satıyor. Ve bunu hiçbir şekilde kendisi elle yapmıyor arkadaşlar. Cosp her şeyi yapıyor. Ve aynı yerden gidiyor. Bakın şimdi gidiyor buraya. Geldi. Büyük ihtimalle tedarik yapıyor şu anda. Çünkü bu cosplay'lar artık gerçekten çok gelişmiş. Tedariğinizi yapıyor. CZ'de farm atarken bile örnek veriyorum karşı ırktan birisi Cosper'ın yanına yaklaştığında tekrardan Cosper town atıyor. Belli bir mesafeye girince isterseniz görünmezlik basın, isterseniz basmayın, hiç fark etmez. Yani arkadaşlar ben bu Cosper'lardan çok rahatsızım. Biz arkadaşlarımızla CZ'de Evil Wizard kesip günde 2-3 saat farm atarak karakterimize örnek veriyorum pus ihtiyacı, işte ne bileyim item alabilirsek item, ki drop oranları çok az, yani farm attığımızda açıkçası genelde hep ekside oluyoruz çünkü droplar aşırı şekilde kısılmış. Kısılabilir, bu oyunun alacağı bir karar ki bence güzel bir karar ama en başında alınması gereken bir karardı. Çok konuyu dağıtmak istemiyorum.
Slot'a gittik, farm atıyoruz ve 79 level bir arkadaş, elinde 8 Iron Bow var. Kendisi söyledi bunu. Keşke SS alsaydım. Adam bizden kutuyu almaya başladı ve adamın dediği şey şu. Gülerek şöyle ASDF ASDF şeklinde random atarak gidin bu çarları bozun. Böyle bizimle dalga geçiyor. Tabi benim zoruma gitti açıkçası. Şimdi adamı orada küfür etsen <laughs> sen ceza alıyorsun. 15-30 şeklinde gidiyor bu muteler. Şimdi baktım, dedim ki o arkadaş da bıraktı zaten. Ya dedim ki abi biz bu oyunu oynuyoruz. Biz bu oyuna belli bir miktar para yatırıyoruz. Tamam yani ya bir kamyon dolusu para yatırmıyoruz arkadaşlar. 2000 lira belki kiminiz için bir oyun için çok ya da kiminiz için ya bu da para mı diyebilirsiniz ama ben bunu veriyorsam, örnek veriyorum, ben bir internet sağlayıcısından internet alıyorsam onlar bana 500-600 lira bile versem en iyi kaliteyi vermek zorundalar. Çünkü ben bir müşteriyim. Burada da Knight Online'da da ben bir müşteriyim. Sonuçta şirkete para kazandırıyorum. NTT tarafına baktığımızda abi ban tamam geliyor. Gün içerisinde belli banlar atılıyor. Ama abi bu adamlara ban atılmıyor. Yani gördüğüm kadarıyla, benim forumlarda okuduğum kadarıyla genelde madendeki arkadaşlara ban atılıyor. Abi madendeki arkadaş tamam, hepsinin zararı var. Ya madendekinin birse bu arkadaşların 3, 4, 5 gidiyor. Keza Aoç slotu, Aoç çok özür dilerim. Aoç slotuna gittiğinizde Genie altı, Cosper'lar, ya şunu duydum beyler. Adam diyor ki ben 5 çar mage bir priest'inde Aoç'a gittim. Geni'yi açtım. Adamdan kutuyu alıyorum. Çünkü karakterlerime item de aldım. Adam şunu söylüyor ve ben birçok kişiden duydum bunu. Cosper arkadaş bir okçuyla gelerek adamın Priest'inin elini kırıyor. Yani CZ'deki gibi. Adam sürekli diyor ki casting failed alıyorum. Yani skill'i basamıyorum diyor. Ne zaman bilgisayarın başından kalksam 2 saat sonra gelip bakıyorum char'lar yatmış. Şimdi zaten buradaki arkadaşların genelde ellerinde item olarak mithril staff'lar oluyor. Bir bakalım ne var elinde. Bir tanesinde score staff var. Ya genelde mithril staff oluyor arkadaşlar. Neden diye sorarsanız bu score staff kullanan arkadaşın da kesinlikle çantasında yedek staffları vardır. Çünkü AFK bot sizin için, yani staff'ın RPR'si geldiğinde staff'ı da değiştiriyor. Çok da uzun tutmak istemiyorum. Bakın buyur hocam yazdı. Ya bu adamlar artık hani bir mafyalaşma da var oyun içerisinde.
Yani siz normal bir şekilde bu slota gelin. Kesinlikle burada bir exp kasma ya da işte arkadaşlarımızla duralım. İşte hem exp kasalım hem bir yandan işte GB kasalım. Masrafı çıksın, XP bedavaya kasalım imkansız. Keza slotlara gidiyorsunuz. Brahman slotuna, Paramum slotuna, farklı slotlara her yer taksi dolu. Exp kasamazsınız. Sıkıyorsa affedersiniz, gidin exp kasmaya çalışın. Bu adam kafanıza 16 tane çar getiriyor. Çünkü niye? Buradan bir geliri var. Ayrıca Kosp'u geçtik. Şimdi CZ ve Eslant, ayrıyetten EMC, bunlar gırtlağa kadar Kosp dolu şu anda ve oyun yetkilileri hiçbir şey yapmıyor. Benim artık düşüncem şu: Cosper'ların almış oldukları işte puslar, premiumlar, demek ki sayıları çok fazla ve bu da oyun yönetiminin gelirini yukarı yönde, yani artı yönde etkiliyor ve bu yüzden bence banlamıyorlar diye düşünüyorum. Ayrıca son zamanlarda bazı YouTuber arkadaşlar var. Knight'ın eski YouTuber'ları, tanındık olan kişiler, isimlerini vermeyeceğim. Onların gösterdikleri videolarda ban yiyen kişilerin bir gün sonra yine farma devam etmesi, bu tarz olaylar artık çok fazla mide bulandırdı. Bu benim birinci etken bırakmamda ve arkadaşlarımın birkaçının bırakmasında en büyük etken ve gördüğüm kişilerde, yani forumda baktığım oyunu bırakıyorum tarzında açıklama yapan ya da yayınlarda artık ben bu oyunu bırakıyorum diyen kişilerin en büyük sebebi Cosper'lar. İkinci olarak arkadaşlar, Zero server'ına örnek veriyorum, saat 6-7 gibi işten evinize döndünüz ve dediniz ki abi benim Knight Online diye bir oyun var. Orada bir karakterim var. Arkadaşlarımla gireyim biraz vakit geçireyim ya da tek başıma. Zero 1 ve Zero 2, yani CZ'nin bulunduğu serverlara giriş yapabilmeniz için yaklaşık 1,5-2 saat, hafta sonları abartı söylüyorum 3-4 saat beklemeniz gerekiyor. Ben premium çekiyorsam niye bekliyorum? Şimdi diyorlar ki çok kalabalık. Arkadaşım 01 ve 02 kalabalık değil. Neden diye soracak olursan. Şimdi biliyorsunuz ki saat akşam 7'den sonra sanırım 08 server açılıyor. 08 serverındaki tüm slotlara yine Cosper arkadaşlar, Farmer arkadaşlar dadanıyorlar. Ayrıyetten JR tıklama saatinde neredeyse girip kontrol edebilirsiniz. 1000 Karus, 1000 Human tıklıyor ve ayrıyetten pazar alanında da birçok kişi pazar kuruyor. Şimdi ben şunu soruyorum. Abicim 01'de bile bu kadar JR'ye tıklayan, 02'de tıklayan yokken buralara sayıyor da 01'de ve 02'de pazar server alanı yokken, yani pazar kuran oyuncu yokken, tamam farmerlar yine aynı slotlarda var, aynı sayıda. Neden Z1 ve Z2 sayıyor da Z8'e 10 dakika önce premiumlu char'la tıkladığınızda bile tek atıp girebiliyorsunuz. Arkadaşlar, oyunla o kadar ilgilenmiyorlar ki Zero 1 ve Zero 2'nin biraz kapasitesini arttırsalar oyunu lag'dan oynayamazsınız. Şimdi diyeceksiniz ki kardeş bunlar yani bu yani Knight kitlesinin de bazı aptalları var. Çok özür diliyorum. Açıklamaları şu, onların diliyle konuşacağım. Ya kardeş adam sayıyı arttırsa o zaman lag olur, oynayamazsın, skill atamazsın. Kardeşim ben kişi yani yönetim bu kapasiteyi arttırdığında oyuna girip lagsız oynamam gerekiyor. Onların bunu sağlaması gerekiyor. Bir güncelleme, bir şey ne yapılıyorsa yazılımsal tarafta, back office tarafında ne yapılması gerekiyorsa yapılması gerekiyor. Eğer bunu adam yapmıyorsa demek ki sana yeterli hizmeti veremiyor. Ve NTT'nin şu şekilde düşündüğünü düşünüyorum ya da bu mantıkla ilerliyorlar. Ya biz ne yapsak da eşek bir kitle var. Hizmeti boş verelim. Onlar zaten geliyor, her türlü başlıyorlar. Ve ilerleyen süreçte de şöyle bir şey olacak. Benim gibi bu oyunu oynamak isteyen insanlar bırakıyorlar ve NTT bakın göreceksiniz bir önlem alacak. Tekrardan oyuncunun dönebilmesi için. Bu yeni server olur. Ya da ne bileyim bir güncelleme olur ya da Xkin Code'da biliyorsunuz ki giriş ekranında işte bu hileyi falan kontrol eden şey sanırım bu. Onların yapmış olduğu. Bunda bir güncelleme olacaktır. Çünkü neden? Bakacaklar ki kan kaybediyor oyun. Gold bar düşüyor. Çünkü bu oyunda gold bar düştüğü takdirde arkadaşlar oyuncu sayısında azalma oluyor. Şimdi bazı arkadaşlar da gelip diyecek ki ya kardeşim biz gold bar için sen oynamıyorsun ama senin CZ'de 50x görevini yapan adamı kesiyorsun ya, o adam işte gold bar için oynuyor. O adam gold bar düşerse olmayınca sen kesecek adam bulamıyorsun. Haberin olsun. Ha bak bunu da söyleyeyim, biraz düşünün lütfen. Çünkü Knight kitlesi gerçekten çok cahil bir kitle olmaya başladı. Ben diğer taraftaki Rise Online'la kesinlikle oynamıyorum. Yani bilgisayarımda arkadaşlar inili değil. Bakın oynamıyorum. Çünkü ben oyunu hiç oynamadım. Bilmiyorum. Bana karışık gelebilir ya da gelmeyebilir. Şu anda bir başka oyuna başlayıp çok fazla zaman ayıramam diye düşünüyorum. İkinci sebep bu. Oyunun kapasite sorunu. Arkadaşlar üçüncü sebebe gelirsek bunda birçok kişinin farklı düşüncesi olabilir. Saygı duyarım. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar MMORPG oyunlarında bir item aldığınızda item fiyatının düşmesini istemezsiniz. Ama şu anda serverlara baktığımda çok fazla oyunu bırakan, yani item alıp oyunu bırakan insan olduğu için pazarda aşırı derecede şişme var ve bu şişmeden dolayı item fiyatları aşırı derecede düşüyor. Örnek veriyorum, Zero serverında bundan 2 ay önce Mirage Dagger, yani MD kısaltılmış artı 9 pazarda 20 GB, 21 GB arası bir satış fiyatındayken şu anda 16 GB'lere kadar düşmüş durumda. Bunun tek sebebi oyuncuların itemlerini satıp pazarcıların ürünleri, itemleri pazara koyması olarak düşünebilirsiniz. Yani eskiden bir baktığınızda pazardan bu pazarla ilgili bir zımbırtı var. Girdiğinizde bütün pazardaki ürünleri gösteriyor. Oraya bastığınızda belli başlı birer ikişer tane olan item artık pazarda 5-6 adet bulunabiliyor. Bunun da sebebi oyuncuların oyunu bırakması ve sürekli bir pazarcılar arasında oyun tabiriyle kaseleşme. Yani birisi o itemi 16'ya koyduysa bir diğeri 15.90, 15.85, 15.70 derken böyle böyle düşüyor ve bu sefer bir güvensizlik ortamı oluyor. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki kardeşim bu oyun yatırım aracı, doğru söylüyorsunuz ama kimse de bugün bu oyundan daha fazla zevk almak için 100 bin lira yatırıp da 2 ay sonra bu parayı 75 bin lira olarak yani bıraktığında almak istemez ya da bir sene sonra 50 bin lira olarak almak istemez. Tamam, küçük çaplı bir zarar edebilir ama büyük çapta zarar edeceğini bilen oyuncu bu oyunu oynamaz. Bunu net söyleyebilirim. Bu da üçüncü bir sebep. Şimdi dördüncü olarak yeni server bekleyen arkadaşlar var. Oyuna başlamayı düşünen arkadaşlar var. Arkadaşlar benim size tavsiyem bu oyuna başlamayın. Bu oyun bu haldeyken kesinlikle başlamayın. Sonrasında item alırsınız ya da item almazsınız, sıfırdan bir şeyler yapmaya çalışırsınız. İki durumda da hiçbir şey yapamazsınız. Bakacaksınız ki sıfırdan başladığınızda ben bir şey yapamıyorum abi. Tüm slotlar dolu. Adam mob çıkmadan vuruyor. Ben farm atamıyorum tarzında söylemlerle de başlayıp içten içe sonrasında oyunu bırakacaksınız. Vermiş olduğunuz pus eşyalarına giden paranızla, premium paranızla çöpe gitmiş olacak. Yani şu anda bir yeni server geleceğini kesinlikle düşünmüyorum. Neden diye sorarsanız arkadaşlar her taraf sanal PC. Şu anda Avuç'taki gördüğünüz arkadaş, ya çok affedersiniz, amele gibi odasının her tarafına bilgisayar doldurmuş değil. Artık oyun içerisinde bile alt chatten sanal PC satılır şeklinde yazılar yazılmakta genel chatten ve 250-300 lira gibi bir rakama sanal PC'yi bilgisayarınıza kurdurup bilgisayarınızın performansına göre istediğiniz kadar Knight Online açabiliyorsunuz. Şimdi birinci sebep sanal PC çok fazla. İkinci durum, COSP bu şekildeyken ben yeni bir serverda açıkçası bir izdiham olacağını düşünüyorum. Yani Cosper'lar tarafından ve bu real oyuncuyu çok etkileyecektir. Ve bu yüzden de yeni server, yani yeni server'ın ömrünün çok çok kısa olacağını düşünüyorum. Bu yüzden Entity'nin yeni server getireceğini düşünmüyorum. Ayrıca yeni server'ın gelmesi için bence biraz daha erken. Çünkü Sirius'tan ya da diğer Vega Altar'dan yola çıkacak olursak biliyorsunuz ki CZ'ye bir takım görevler geldi. Mitril görevleri, Cartu Curtu derken işte Rap 15. Buraya daha bunlar gelmedi ve ben şu anda bir yeni server geleceğini düşünmüyorum ki zaten Ramazan ayında, yani Mart ayında, 2025'in Mart ayında bir server gelmez ise Knight Online'ın genelde politikası kış aylarında server, yani kışa giriş yaparken server getirmek. Bu da tamamen Knight Online oyuncusunun kışın biraz daha oyuna yönelmesinden kaynaklı. Yani yazını oynamayı tercih etmiyor Knight kitlesi. Çünkü bildiğiniz üzere eski bir oyun. Bu oyuna yeni oyuncu gelmiyor. Sürekli eski oyuncularıyla bir döngü içerisinde olan bir oyun. Yani genelde de şu anda bu oyun kitlesinin, benim yaşım 28, 25 üzeri olduğu için çoğu kişi iş sahibi ve yazın genelde tatil yapmayı, gezmeyi, tozmayı, ailesiyle vakit geçirmeyi düşünüyorlar. Ya da tercih ediyorlar diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar. Bu hesabın neden ismini sakladım? Arkadaşlar yanlış anlamayın ama ben bu videoyu hesabın ismi gözükecek şekilde atarsam yani yöneticiler bana atabilir. Çünkü gerçekten yöneticiler bir yönetici, yani profesyonel şekilde düşünmüyor da ya bakın bu adam çıkmış. Ya bu da bizim bir oyuncumuzdu. Bak adam bırakıyor. Yani şikayetleri bu. Ya bunu iç tarafta toplantılarımızda ya da belli başlı yazılımsal çalışmalarımızda bunları dile getirip hani bunlarla ilgili önlem alsak mı demiyorlar da sen bizim oyunumuzu nasıl eleştirirsin? Seni banlayalım, sen yoluna git, biz yolumuza bu şekilde devam edelim diyorlar. Arkadaşlar çok da uzun tutmak istemiyorum. Açıkçası kayıt kaç dakika oldu tam da bilemiyorum. Şimdi bu OBS'te nasıl sistem çalışıyor? 20 dakika olmuş. Aslında çok da uzun olmamış. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Biraz da şunlara bakalım. En ucuz GB'den ben genelde GB'nin alışını kontrol edebiliyorum. Şu anda Zero server'ında GB alışı 410 lira ve bu rakam düşecektir arkadaşlar. Çünkü satış 430 lira. Genelde makası biraz açarak gidiyor siteler. Ve benim şahsi düşüncem bu GB 390-380 bandına düşecek diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla karakter bozan var ve çok fazla GB satışı sitelere yapılmakta ya da şahıslar arasında kendi aralarında satış yapıyorlar. Kişilerin, şahısların kendi aralarında da satış yapması sitenin satış yapmaması demek ve sitenin satış yapabilmesi için de mecburen hem satış hem de alıştaki rakamları biraz düşürmesi gerekiyor. Şimdi arkadaşlar tane tane anlattım. Kesinlikle düşüncelerime karşı gelecek kesinlikle Knight oyuncuları olacaktır. Çünkü bizim toplumumuzda bir şey körü körüne bağlanmak adettir. Körü körüne bağlanacak. Çünkü neden bağlanacak? Kişi bu oyunu bırakamıyor. Yani ben bu oyunu bırakayım da belki düzelir demiyor da ya kardeşim ben böyle mutluyum. Senin yanlışın var. Git o zaman oynama der ama bırakmaz. Düşünüyorum şu an farklı bir şey var mı diye.
Evet arkadaşlar, bir videoyu durdurdum zamanınızı çalmamak adına. Şimdi Forum TR'ye girdiğinizde Knight Online Forum TR yazdığınızda artık Forum TR'deki açılan konuları göreceksinizdir. Genelde hile ile ilgili, Entity'nin neden bir çalışma yapmadığına dair insanların şikayetleri ve bırakan oyuncuların açıklamalarıyla dolu. Şimdi oyun bir de sürekli bir döngü içerisinde. Etkinlikler arkadaşlar, yani şunu söylemek istiyorum direkt yönetime. Ya bu videoyu olur da denk gelirse. Ya şuraya tıklıyorum. Ya bu etkinlik yıllardır var. Ya bu etkinlik, şu premiumların gelmesi %0,0 bilmem kaç. İnsanlar buraya basmayı bile bırakmışlar. Ben şahsen basmıyorum. Geliyor pot geliyor, işte ağaç SC falan. Buradan da zaten parayla kimse bir şey şu anda yapmak istemiyor. Diğer etkinliklere bakacak olursak. Rift geliyor, ardından Manes geliyor. Manes'ten sonra Topaç etkinliği geliyor. Şuradaki topaca vuruyorsunuz arkadaşlar. Döndür Allah, döndür Allah, döndür Allah. Sonunda size bir tane paket veriyor ve 5 milyon X veriyor. 5 milyon XP zaten şöyle çarı 1 saat bir yerde hesabı oturtursanız zaten o 5 milyon XP gelir. Gidiyorsunuz, verdiği paketi kırdırıyorsunuz. İçinden bir adet pot ya da ne bileyim bir tane defans SC. Yani hiçbir şekilde oyuncuya faydası olmayacak şeyler. Sürekli bu topaç kalkıyor, yerine tavşan geliyor. Tavşan gidiyor, ejderha geliyor. Yani adamların böyle bir hayvan, çok affedersiniz, fetişi var. Yani buraya sürekli sıra, yani akıllarına ne hayvan gelirse o hayvanı buraya koyuyorlar. Benim diyeceklerim bu kadar. Size tavsiyem arkadaşlar, zamanınızı öldürmeyin. Bakın bu oyunla öldürmeyin. Gerçekten ciddi söylüyorum size. Etkinlik saatleri saçma sapan saatler. FT'ye girmek istersiniz akşam 10'da. JR'ye girmek istersiniz akşam 11.30'da bitiyor. Yani sabah çalışan adam JR'ye girse, etkinliğe girmek istese, ya gireyim de kardeşim bir hem keyif alayım, PK'ya kalırım, işte gem gelir, kırarım bir şey düşer ya da tutarım bankamda ya da farmer arkadaşın için söylüyorum, satarım siteye. Herkesin kendi bileceği sonucunda ne yapacağı bu beni ilgilendirmez ve saygı duyuyorum. Ama abi saat 11.30'da etkinlik bitiyor. Adam yani gece yarısı yatmak zorunda kalıyor. Hala bir güncelleme yapılmadı bunlarla ilgili. Oyun tamamen boş verilmiş. Eskiden yayın açılırdı, bir etkinlik yaparlardı. O da yok. Hiçbir şekilde yayın açılmıyor. Oyuncuya hiçbir yerden bir açıklama yapılmıyor. DDoS saldırıları var. DDoS saldırılarını engelleyemiyorlar. Yani arkadaşlar şu oyunun bakın sadece 10 dakikanızı bile almaz. Sadece bir kamptaki geniyecilerin, cosper'ların ya da oyuncu sayısıyla tahmini çekilen cash miktarını hesap edin. Milyon dolarlar yapıyor. Belki diyeceksiniz ki ya kardeşim milyon vardır da dolar ne alaka? Hesaplayın arkadaşlar. Hesap makinesi önünüzde. Girin tek tek değerleri hesaplayın. Benden bu kadar. Tavsiyem kesinlikle şu anda bu oyuna başlamayın. Başlarsanız çok pişman olursunuz. Şu anda büyük yayıncılar, Knight kategorisi için diyorum, yayınlarına gidin, YouTube videolarına bakın. Kendileri bile artık Cosp'tan bıkmış durumdalar. Adamların Knight oynamasının sebebi birçoğu destek alıyor. NTT'den cash desteği ya da sitelerde ayrıyetten sponsor olmuş. Birçoğu da yayınlarına konu bulamadıkları için, kitleleri Knight Online kitlesi oldukları için mecburen yayına devam ediyorlar. Bakın arkadaşlar, büyük yayıncıların hepsi bu oyunu bıraktı. Çünkü istekleri olmuyor. Saçma sapan bug'lar, saçma sapan şeyler. Kendinize iyi bakın. Diyeceklerim bu kadar. Allah'a emanetsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize tekrardan yine çok çok iyi bakın.